Evet, bugün Siirt'te bulunan Siirt'in Baykan ilçesine bağlı Çaykaya köyündeyiz. Çaykaya köyünde bulunan Çaykaya Kalesi ya da Kilisesi, ne olduğu tam olarak belli değil. Bir yapı var. Oraya tırmanış yapacağız Akın hocamla beraber. Merhaba. Evet. Şöyle göstereyim. Evet, yürüyüşe Siirt Baykan yolundan başladık. Tam Çaykaya köyünden biraz daha giderken rampaya çıkmadan önce başladık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Kale şu dağın tepesinde. Yaklaşık olarak bir yarım saatlik bir yürüyüş yapmamız gerekiyor tahmini. Evet, burada
Ah, kartarmış.
badem ağacı var. Güzel mi badem?
Kartarmış biraz daha. Ama ben severim.
Yukarıdan su geliyor. Ama pek içilebilir değil. Burası içilir galiba da. Burası çok sağlıklı durmuyor. Evet. Şu yolun oradan geldik. Şimdi buraya çıktık. Şu an 715 metre yükseklikteyiz. Kalede hemen şu tepenin arkası oluyor. Önce kaleye gidecektik. Ama şu tepeye çıkıp ardından kaleye gitmeye karar verdik. Önce zirve yapıp sonra kaleyi göreceğiz. Yol bir hayli dik. Yorucu bir rota. Yol da şurada kaldı. Şu an 823 metre rakımdayız.
Tamam.
Neyse.
Evet, yürüyüşe devam ediyoruz. Bayağı bir dik, taşlık bir arazi burası. Şöyle. Hava da nemli olduğundan bayağı bir terledik. Şöyle çaprazlama zirveye çıkacağız. Evet, zirveye geldik. Şimdi manzarayı göstereceğim. Burası Çaykaya Vadisi. Daha şuralarda var. Şuralarda çıkabiliriz belki. Belki çıkmayız, hava geç oldu. Manzarası bu şekilde. Evet, burası farklı bir açı. Şöyle vadiyi göstereyim. Şu uzakta görünen yer Siirt. Aşağısı Bitlis Çayı. Tepede böyle bir düzlük var.
Bak çoban.
Şu uzakta görünen yer Veysel Karani. Şöyle daha net görünür. Evet, yürümeye devam. Evet, şu an 962 metre yükseklikteyiz. Buralarda petrol kuyuları açmışlar. Onları da izleri duruyor. Evet, 3 tane. Şöyle, bu alan düz böyle. Evet. Şuradan zirveye devam edeceğiz. Zirveye yaklaştık. Bir yandan güneş açıyor, bir yandan yağmur yağıyor. Sığınacak bir yer arıyoruz şimdi. Bir mağara var galiba buralarda.
Zor.
Heh.
Bak bak. Büyüklüğe bak.
Çok büyük. Evet, zirveye ulaştık. Şu an rakım 1000 metre. Şurada da bir taş yapmışlar.
Evet. Şu anda zirvedeyiz. Akın hocam. Evet. 1000 rakıma ulaştık şimdi. Hava yağmurlu. Güneş açıyor bazen. Nisan 23'ündeyiz. Biraz serinledi. Bizim için iyi oldu. Evet. Evet, iniş yoluna geçtik. Birazdan tam şu noktadaki kaleye varacağız. Evet, devam edelim. Evet, şu tepeden aşağı indik şimdi. Kale şu aşağıda kalıyor. Dönüş farklı bir rotadan yapıyoruz. Evet, şimdi kalenin bulunduğu alana geldik. Aşağıda barajı inşaat devam ediyor hala. Yani yaklaşık birkaç sene sonra burası tamamen kapanacak ve su dolacak. Şimdiden böyle çekeyim. İlerisi için bir arşiv oluştururuz. Burası komple suyla kaplanacak. Burası Çaykaya Köyü. Evet. Kaleye geldik. Şimdi buraya kale de olabilir. Kilise de tam net bir bilgi yok burası hakkında. Ama Çaykaya Kalesi olarak geçiyor. Ama kiliseyi de andırıyor. Aşağıya kadar yapılar devam ediyor. Burada bir oyuk var. Defineciler kalmış büyük ihtimal. Sonrasında duvarlarını göstereyim. Duvarları bu şekilde. Buradan geldiğimizde tepesine çıkılabiliyor. Bunlar yan duvarları. Birazdan drone çekimi yapacağım. Drone'la daha belirgin olur her şey. Evet.
Evet, burası da kubbeli bir yeri. Burcu da olabilir. Tam emin değilim ama şöyle bir alan. Çatıda çökmeler var. Yapılar şu aşağıya kadar gidiyor. Şu aşağıya kadar yapılar var burada. Şurada dış duvarlar var. Drone çekiminde daha net görülecek. Buradan da tepesine çıkıyor. Çok zarar vermemek için tepesine çıkmayacağım. Burayı biraz onarmışlar sonradan. Evet. Şu aşağılarda da bazı yapılar var. Bu da bir diğer açı. Burçlar, bu taraftaki burçlar bayağı ayakta kalmış, sağlam duruyor. Zaten burayı da yoldan geçerken fark ettik. O şekilde geldik. Hakkında belli bir araştırma yok. Belli bir yazı da yok. Burası böyle.
Buraya kadar yaklaşık 4,5 kilometre falan yürüdük. Zirveyle beraber. Kolay bir rota ama tehlikeli yanları var. Özellikle bahar aylarında gelmenizi tavsiye ederiz. Çok dik burası. Evet, yürüyüşümüzü sonlandırdık. Yaklaşık olarak 5,5 kilometre sürdü. Tırmanış olarak da 400 metreye yakın bir tırmanış yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Akın hocamla beraber. Akın hocam, bir şey demek ister misin?
Ama çok güzel bir yürüyüştü. Evet, tam bu mevsimde gelinmesi lazım.
Evet, bahar ayında Nisan ayı, Mayıs çok görmeden Mart, Nisan aylarına gelmek şart.
Bahar ayında. Aynen. Etraf yeşillikken manzara da güzel.
Evet. Eylül ayında da gelmiştik ama Eylül ayında bu kadar güzel değildi. Çok kuraktı etraf ama şu an tam mevsimi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.